Dolandırıcılar hiç boş durmuyor. Her türlü imkanı değerlendiriyor sevgili seyirciler. Bu kez hedeflerinde evlilik aşamasında olan çiftler var. Meclise sunulan ama daha kanunu kredisi çıkmayan konuyla ilgili sahte web siteleri açtılar. Evlilik kredisi vaadiyle çiftlerin duygularıyla oynayıp dolandırdılar. Uzmanlar bu konuda uyarılarda bulunuyor. Kulak verelim.
Daha banka bile kurulmadı. Buna rağmen tabii dolandırıcılar hemen bununla ilgili çalışmalara başlamışlar.
Evlilik kredisi mecliste, dolandırıcılarsa iş başında. Kredi henüz çıkmadı ama dolandırıcılar çiftleri ağına düşürmeye başladı bile.
Çok fazla var. Çok abartı derecede artık meblağlar bile çekilmeye başladı.
Dolandırıcıların hedefinde bu kez evlenecek çiftler için meclise sunulan evlilik kredisi var. Sahte başvuru siteleri oluşturuldu.
İnsanlara sanki bu banka kurulmuş gibi bunlar da işte dosya masrafı gibi toplayabildikleri kadar parayı toplamaya başlamışlar.
Dolandırıcılar bu kez de evlilik aşamasında olan kişilerin hayallerine göz dikti. Öyle ki daha resmi kurum kurulmadan sahte web siteleri oluşturmaya başladılar. İşte bu sitede dolandırıcıların açmış olduğu sahte sitelerden bir tanesi. Vatandaşlar bu sitelere girerek paralarını kaptırıyorlar.
Evlilik kredisi gibi büyük bir şeyi bence bir kontrol etmeleri gerekiyor.
Bu tür krediler Google üzerinden aramalarla yapılmaz. Hangi banka ya da hangi kurumsa o kurumun sitesine girip o kurum üzerinde araştırma yapmak gerekiyor.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da önemli bir açıklama yaptı. Sahte internet sayfalarına itibar etmeyin diye uyardı.
Siteleri istediğiniz gibi kopyalayabiliyorsunuz. Yani benzer bir site yaratabiliyorsunuz. Önemli olan burada linklere dikkat etmek gerekiyor. Google'da arama yapıldığında linklere girmekten çok gov.tr ile biten devletin kendi sitelerine dikkatlice girmek lazım.
Haberleri açıp bakmak yerine insanlar sosyal medyadan bakmayı tercih ediyorlar ve bunlar da hiç güvenilir değil.